You are high as a kite.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayalde yaşadık yedik vurgun.
Hayır kızım ya, bu o şarkı değil.
Ha tamam. Git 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 çatla. Oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata rıtata. Git çatla. Oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata rıtata. Git çatla. Yapıyorum işi her gün inatla. İnadım inat kızım hiç uzatma. O minik beyninle bana dil uzatma. Bir kaşık veririm ama benim büyük pasta. Ha ha kendime münasırım. Senin için kızım bozamam hiç şahsımı. Bence poşet olmuş, kapat şimdi ağzını. Bu ülkede yoktu ikon, bu konuda lazımım. İstersen ben yüksekten aşağı düşsem bile tüm süksem. Sana yapabilir o an için deprem. Hız önemli değil, alayınız 180. Çıkardım tavşanı şapkadan. Şaşırdım bendeki şartlara. Pompalı gibi rapim sana sıkabilir. Gerek yok şatgana. Git git çatla. Oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata rıtata. Git çatla. Oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata rıtata. Git çatla. Git çatla. Git çatla.